Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Beni soracak olursanız zaten <laughs> rahatsız olduğumu söyledim. Rahatsızım, o yüzden arkadaşlarım Allah muhafaza daha kötü olmadan arda arda video çekiyorum. Çünkü dediğim gibi açılımlarımı bekleyen arkadaşlarım, özelden yazan arkadaşlarım var diye. Lütfen söylüyorum, evelallah Rabbim dualarınıza talibim. Rabbim ülkemizi felaketlerden, afetlerden, hastalıklardan korusun. Ya dafi ya Rabbi. Rabbim ölmüşlerimizin de mekan cennet etsin arkadaşlarım. Maalesef yine böyle bir kısır döngüden, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Rabbim beterinden korusun. Hep söylediğim gibi lütfen sokaktaki canlarımıza su, mama, yediğimiz gıdalardan vermeyi unutmayalım. Hayrın nereden geldiğini, sevabın nereden geleceğini bilemiyoruz. Çünkü Rabbim neticede onlara dilsiz kulum buyuruyor. O yüzden arkadaşlarım böyle bir hemen <laughs> hızlı bir geçit yaptım. <coughs> Çok özür dilerim. Hastayım. Sizleri de ihmal etmek istemiyorum. O yüzden hep söylüyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. O yüzden söylüyorum. Yorum yapan, abone olan, etkileşim, beğeni yapan arkadaşlarımı etkileşimime dahil ediyorum. Çünkü alma verme dengemizi tamamlamak adına. Hani neticede bir enerji olduğu için okumada hepinizin enerjisini çekiyorum. Beni kim izliyorsa aboneliklerimin dahilinde. Çünkü o niyetle bir açılım yaptığım için, o şekilde niyetlediğim için otomatikman arkadaşlarım bütün enerjiniz bana geçiyor. Ben de yorumlamaya çalışıyorum. Sonra iyi veya kötü olarak üzerimde kalıyor. Lütfen o yüzden arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yine söylüyorum, abone olup beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlarımı etkileşimime dahil ediyorum. Alma verme dengemizi tamamlamak adına arkadaşlarım. Lütfen Tuğba Hanım siz de mi diye yanlış anlamayın. Çok üzülürüm. Aynı zamanda açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Açılımlarım aboneliklerimin dahilinde kolektif adınadır. Yine söylüyorum. Ne zaman bu açılıma denk geldiyseniz zamanı o zaman denk alabilirsiniz. Zamansız zamana yaptığım açılımlardır. Ama dediğim gibi ya işte hikaye bana uyuyor, ben özel bakım yaptırmak istiyorum diyorsanız buyurun gelin arkadaşlarım, o numaradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi Katina destesinden sırlı açılım yapacağım. Sırlı açılım da çok sevilen bir bakımım. Ve onu gerçekten sırlı açılımını ben de çok seviyorum arkadaşlar. Ve Katina destesinden yapacağım. Katina destesinin bu arada küçük onu da söyleyeyim. Enerjisi ağırdır ve kolay kolay herkes bakamaz arkadaşlarım. Öyle bir deste Katina destesi. O yüzden niyetler çok önemli. İyi niyetle bakalım. Güzellikle bakalım ki güzellikler bulalım. Güzel sonuçlar alalım inşallah. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Niyet aldığınız insanın önce sizinle ilgili an enerjisine bakalım. Sizler de üçer defa adını soyadını söylemeyi unutmayın lütfen.
Ben de böyle hasta hasta. <laughs> Allah'ım kusuruma bakmayın ne olur. Hani o kadar böyle alem görüyorum ki hani rahat rahat. Vallahi daha çekmeyeceğim, çok güzel geldi. Aranızda ruh eşi, dua ruh, ikiz alev bağlantısı var arkadaşlarım. Öncelikle onu söyleyeyim ben size. Evet, ona çok iyi geliyorsunuz, onu çok mutlu ediyorsunuz. İlişkiniz her nasılsa, lütfen kendi ilişkinize göre baz alın. Hani kolektife yapılan bakım olduğu için ayrı ayrı bakımlar yapamıyorum arkadaşlarım. Ayrı bakım yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi numaradan ulaşıp özel bakım yaptırabilirsiniz. Ona çok iyi geliyorsunuz, çok mutlu ediyorsunuz. Bana çok iyi geliyor, beni çok mutlu ediyor diyor. Bana çok değer veriyor diyor. Yani maddi açısından kendisinden üstün olabilirsiniz. Hani bunları bile çok önemsemiyor diyor. Veya niyet aldığınız insan maddi açıdan sizden üstündür. Hani bunları hiç problem etmiyordur. Sizi gerçekten sevdiğini görüyorum. Yani sizi seviyor enerjisinde. Bazen böyle kafası karışıyor olabilir. Hani neyi nasıl yapacağım, ne şekilde hareket edeceğim deyip böyle bir olasılıkları değerlendirme durumu olabilir. Ama gerçekten size karşı güzel bir şekilde duygusu, muhabbeti var. Eğer hani istediğiniz bir insansa onunla ilgili de zaten bu güzel duygu muhabbet geleceğini size söyleyebilirim arkadaşlarım. Enerjisi gayet de güzel geldi maşallah. Ama dediğim gibi yani ilişkiniz her nasılsa, yani platonik işte bir ilişkiniz vardır. Beraber yaşıyorsunuzdur, evlisinizdir, nişanlısınızdır, ciddi bir ilişki yaşıyorsunuzdur, flörtözsünüzdür gibi gibi yani bilmiyorum. <laughs> Hani o şekilde baz alabilirsiniz arkadaşlarım. Bakalım. Şimdi an enerjisiyle niyet aldığınız insanın sizinle ilgili güncel enerjisinde ne varmış? Aranızdaki taçlandıran durum. Ben şöyle açıyorum. Bakalım sırrını verecek mi bize? Şimdi arkadaşlarım güncel enerjisi, aranızdaki taçlandıran durum, bilinen enerji, bilinmeyen enerji, sonuca bakacağım arkadaşlarım. Pardon, azalan enerji, çoğalan enerji, bilinen enerji, bilinmeyen enerji. O şekilde devam ediyoruz. Hasta olduğum için lütfen tekrardan kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlarım niyet aldığınız insan, yani şöyle bir durum var. Aranızdaki güncel enerjide arada böyle bir anne problemi yaşanmış olabilir. Anne, abla veya herhangi büyük bir insan. Aslan, Yay, Koç burcunda olabilir. Yükselen Ay burcu, ismin içinde M, N, A, U, Ü harfleri olabilir. Adında, soyadında. <coughs> Pardon. Böyle bir insan arkadaşlarım. Sanki böyle bir güncel enerjide bir haksızlığa uğramışsınız. Laf sözü olmuş, münakaşa olmuş, ciddi anlamda bir sıkıntılar olmuş gibi olduğunu görüyorum. Bakıldığı zaman evet bu insanla bir ilişkiniz olduğu görülüyor burada veya ilişkiye ciddi baktığı görülüyor arkadaşlarım. Aile kurmak istiyor, aile bağları onun için çok önemli olan bir insan. Akrep, balık, yengeç burcunda olabilir. Yükselen ay burcu sizde de olabilir dediğim gibi. Kolektif adına baktığım için arkadaşlarım hepsini değerlendiriyorum. Ama aranızda bir anne faktörü var sanki. Yani Anne faktörü de olmasa siz niyet aldığınız insanla diğer versiyon çok olgun olabilirsiniz veya niyet aldığınız insan çok olgun olabilir. Bu konuda hani bir denkleşmede sıkıntı yaşayabilirsiniz. Sanki ama böyle bir daha büyük bir olgun bir bayan enerjisi hissettim ben. Hani yani böyle bir laf söz, sanki hak etmediğiniz muameleler vesaire bu tarz şeyler olmuş ama dönüp bakıldığı zaman gerçekten sizinle ciddi bir <coughs> ilişki isteyen bir insan var. Azalan enerjiye baktığım zaman, yani azalan enerjide şöyle bir şey arkadaşlarım. Dediğim gibi sizde de olabilir, niyet aldığınız insan da olabilir. Hani münakaşa, problem, sıkıntı olayları olduğunu görüyorum. Bu yüzden hani böyle saf, temiz sevgi, saf, temiz enerji, muhabbet sanki azalmaya başlamış gibi görülüyor. Çoğalan enerjiye baktığım zaman hani niyet aldığınız insan hani bu münakaşa durumu biraz sıkıntılı olmuş açıkçası. Bakıldığı zaman hani çok fazla sabır gösterdim, artık dayanamıyorum diyor. Ve gerçekten iki arada bir derede kaldım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Yani muhtemelen arkadaşlarım anneyle arada kalmış gibi görüyorum. Anne ve sizinle. Yani öyle bir enerji çıktı veya bu abla olabilir, kuzen olabilir, çok değer verdiği bir insan da olabilir. Öyle bir durum var. Yani ne yapacağını bilemiyor şu anda. Bilinen enerjisine, ya bilinen enerjisine artık böyle saf güçlü bir sevgiye gelmeye başlamış yine. Hani ben o duvarları yıkmaya başladım, o problemleri yıkmaya başladım. Ben seviyorum demeye başlamış. Bilinmeyen enerjide ise arkadaşlar aslında her şey aslında kendini bu şekilde gösteriyor. Fakat bilinmeyen enerjide şöyle bir durum var. Her şeyi zamana bırakmış. Yani zamana bıraktım. Zaman ne gösterir bilemem. Zaman her şeyin ilacı kafasında şu anda. Çünkü karşı taraf da çok bunaldığını görüyorum yani. Ciddi anlamda bunalmış. Sonuca baktığım zaman arkadaşlarım niyet aldığınız insan hani böyle soğuk, mesafeli, şüpheci bakabilir. Yani burada iki tane erkek karakteri geldi arkadaşlarım. Yani beni izleyen bay veya bayan arkadaşlarım hiç fark etmez. Lütfen ilişkinize göre alın. Akrep, balık, yengeç, ikizler, kova, terazi burcu çıktı. Yani yükselen ay burcu olabilir, sizde de olabilir. Ama büyük hissettiğim o anne olarak değerlendirdiğim, yorumladığım ama işte dediğim gibi abla olabilir, çok saydığı bir büyüğü olabilir. Sizlerden yana öyle biri olabilir arkadaşlarım, sizin aile eşradı tarafından. E, ak, e, Aslan Yay Koç burcunu verdi. Yükseleni Ay burcu. Peki sırrını verecek mi? Arkadaşlarım sırda vermedi. Sırda sadece sabır verdi. Yani kartın açılımını sorarsak sabır verdi. Zaten niyet aldığınız insan da Bilinmeyen enerjide her şey zamana bırakmış. Zaman her şeyin ilacı diyor. Zaten çoğalan enerjide de hem de gösterim hani diyor ki iki arada bir derede kaldım diyor. Ne yapacağımı artık bilmiyorum diyor. Çünkü sizlerden için artık onun saf temiz sevgisine inanamıyorum ben diyor. O enerjiye artık inanamıyorum dedi bir enerjide. Çünkü arada ciddi anlamda böyle bir kavga, münakaşa, bir sıkıntı, bir problem olmuş yani. Hani diyor ki tamam diyor sizlerden için o da haksızlığa uğramış olabilir ama ben de haksızlığa uğradım. Arkadaşlarım buraya bakıldığı zaman ya sizinle ciddi bir ilişki düşünen biri ya eşiniz de olabilir. Ama ben burada bir ilişki olduğunu gördüm yani. Hani size onu söyleyeyim. Rabbim tez vakitte kolaylık versin. Kolaylıkla bu durumu aşmanızı nasip etsin. Kalbi yüreği güzel insanlarla denk getirsin inşallah diyorum arkadaşlarım. Olumlu olanları alıp kabul ettik. Olumsuzları ya daf ederek evrene iade ettik. Lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yani yine söylüyorum. Abone olan, beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlarımı etkileşimime, niyetime dahil ediyorum. Sebebi de şu. Hikayenize bir nebze de olsa dokunmak adına, alma verme dengemizi tamamlamak adına inanın yani asla sizleri boşlamak istemiyorum. Hasta halimle bakım <laughs> yapmaya çalışıyorum. Hani bencillik olarak algılamayın lütfen. Alma verme dengemizi tamamlamak çok çok önemli çünkü. Dediğim gibi aboneliklerimin dahilinde kolektife yapılan bakımlardır. Ne zaman denk gelirsiniz izleyebilirsiniz zamansız zamanı. Ha, ben de hani açılım yaptırmak istiyorum, şahsi olarak açılım yaptırmak istiyorum diyorsanız videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.